İstanbul'un ölümsüz koruyucusu, ilk yerli ve milli süper kahramanımızı ele alan Hakan Muhafız'dan sonra Netflix'in Türkiye'de çektiği ikinci diziyle karşı karşıyayız. Atiye. Hangi Atiye?
Kim bu Erol Egemen ya?
Hakikaten kim lan bu Erol Egemen?
Akıllara gelen tüm Atiyeleri bir kenara bırakalım. Çünkü Beren Saat'in aynı sembolü çizmekten bitap düşmüş bir ressama hayat verdiği özel, önemli ve spiritüel bir Atiye bu.
Geleceği anlamaya çalışmaktır. Yani geçmişteki bulguların üzerine koyarak bugünü yorumlarız.
Atiye'yi bu kadar konuşulur kılan özelliklerden birisi içinde Beren Saat'in rol alıyor olması. Dizinin oyuncu kadrosuysa ooo herkes de buradaymış he dercesine gösterişli.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Bizi yine şaşırtarak idealist, entelektüel, karizmatik ve alfa bir akademisyene hayat veren Mehmet Günsür mesela. Biz akademisyenleri gerçek hayatta böyle bilirdik.
His children are, bakın, yaramaz arkadaşlar. Bakın ne yapıyor buraya da? Naughty.
Burada şöyle bir akademisyenle karşı karşıyayız.
Erhan diyebilirsin.
Beren Saat'ten 10 yaş büyük olmasına rağmen annesini canlandıran ve böyle anne mi olur lan dedirten Başak Köklükaya. Akasya durağındaki sarsıcı Osman Aga performansıyla hafızalara kazınan Cezmi Baskın bu ihtişamlı kadronun ulan ne oynamışlar be dedirtenleri. Dizideki performanslar kadar karakterlerin gerçek ile olan yakın ama çok yakın münasebeti de pek dikkat çekici. Fönlü saçlarıyla best modelden fırlamışçasına bir kazı alanında bir üniversitede biten Erhan adeta final haftası yorgunluğunu bünyeye taşımış hakiki bir akademisyen.
Daha önce kimsenin böyle bir şey bulduğunu sanmam.
Atiye UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alan ancak genellikle sadece adını duyduğumuz, pek kimselerin gelmediği, gelip de göremediği, belki de ulaşamadığı Göbekli Tepe'yi ve içerisinde dönen enteresan hadiseleri merkezine alıyor. Atiye'nin tuzu biberi ise doğaüstü güçlere sahip karakterlerle beslenen fantastik yapısı.
Ne oldu?
Arkadaşlar kabul edelim, ülkemiz fantastik diziler cenneti. Uzaylı Zekiye, Ruslar, Bücür Cadı, Prenses Perfinya, Bez Bebek, Selena ve daha niceleri. Atiye ise hiçbirinin muadili değil. Dile kolay, genç bir arkeoloğun bir yüzbaşına emir verebildiği bir evrenden bahsediyoruz. Askere gidecek arkadaşlar, aman gaza gelip komutana aynı tepkiyi vermeyin. Sizleri de bir arkeolojik kazıdan kazıyarak çıkarmak istemeyiz.
Adamın götünden kan alırlar Kamil, kan.
Daha önceki fantastik dizilerimiz sen ne şekilsin oğlum sorusuna pek doyurucu cevaplar alamadığımız işlerdi.
Oğlum sen ne şekil bir adamsın ya. Ha? Sen ne...
Biz sanırdık ki fantastik dizi bizim kültürümüzden çıkmıyor. Halbuki sorun bizde değilmiş. Bu işler anca Netflix bütçesiyle oluyormuş. Bayağı da oluyormuş yani. Atiye'de babadan oğula, anneanneden toruna aktarılan bir gizem mevcut. Bu kadar gizemli bir yapıyı da diri tutansa ne olacak lan şimdi sorusunun daima gündemde oluşu.
Allah sıkıldım bu işlerden ha. Hep bir gizem, hep bir sıkıntı.
Sen kimsin Atiye? Kimsin sen Atiye? Atiye sen kimsin? Kim olasın ki sen Atiye? Atiye sen kim olasın ki sorularıyla Volkan Konak'a göz kırpan senaristler zorunlu kıldıkları kafa karışıklığından haz almamızı sağlayarak mazoşist miyiz lan biz sorusunu da defaatle gündeme getiriyor.
Atiye sen kimsin sen?
Simya periyodik tablosundan esinlenerek yaratılan sembol ise dizinin en önemli simgelerinden. Böyle tırışkadan değil hani, baya baya derin ve mistik anlamlar içeriyor. Sembolün nedenli önem arz ettiğini zaten her köşe başındaki billboardlardan ve Beylikdüzü'nden Pendik'e kadar uzanan tüm ulaşım ağlarında bir süredir yer almasından anlıyoruz. Atiye'nin tek albenisi gizemi değil tabii. İstanbul'dan Urfa'ya, Urfa'dan Göbekli Tepe'ye, Göbekli Tepe'den Nemrut'a, Nemrut'tan Bebek'e, Bebek'ten Cihangir'e uzanan ve gezelim görelimi andıran bir anma hizmeti de yanında mevcut.
Sevgili dostlar, günaydın. Burası Urfa.
Dakikalar içerisinde Türkiye'nin dört bir yanına ışınlanarak Anadolu turuna ekstra masraf yapmamızın önüne geçen dizi hop deyince Sirkeci'ye, hop deyince Nemrut'a yolculuğu mümkün kılarak ulaşımda geldiğimiz zirve noktayı da tüm dünyaya gösteriyor. Söylesene, sen bu kadar hızlı gidebilmek için yoksa duble yolları mı kullandın?
Buradayım.
Dizideki zengin, ihtişamlı ve tabii ki boğaz manzaralı mimarlık harikası evler dikkat çekici. Hal böyle olunca da insan sormadan edemiyor tabii. Oğlum hepiniz babadan zenginsiniz lan. Maaşınız ne kadar oğlum sizin? Aynı ülkede yaşamıyor muyuz biz ya? Oynamıyorum ben.
Zengincilik mi oynuyorsunuz acaba? Bu neyin havaları ya? Perdeler merdeler bir evin bir haline bak ya.
Atiye her ne kadar Netflix imzası taşısa da halis mulis Türkiye yapımı. Tam karakterlerin atıldığı türlü maceralar ve gizemler silsilesinde bunu unutacakmış gibi oluyoruz ki dizi bir anda yaprak dökümünü kıskandıracak çetrefilli ilişkilerle bizden bir iş olduğunu hatırlatıyor ve bize derin bir oh çektiriyor.
Ablan nerede senin?
Atiye kafasına eseni yapar. Bunu sen de biliyorsun.
Dizinin sevişme sahneleri de hayli ses getirdi. Nasıl getirmesin? Yasaklı sitelere girmede dünya üçüncülüğüne yükselirken konu cinsellik olunca ayıp olur mu öyle şey demeyi tercih etmişiz bir kere.
Six.
Sik dedi. Sik dedi, ben demedim.
Cinsellik unutulmaya yüz tutmuşken medyamızda cüceyi deve yapmayı es geçmiyor. Melisa Şenolsun'dan ses getiren sahne. Beren Saat'ten şok görüntüler. Atiye'ye damga vuran anlar.
Demezler mi? Ulan siz misiniz bu kentin zaptiyesi?
Yani Metin Akdülger'in durumuysa içler acısı. Düşünsenize, sen kalk dizide birden fazla kez seviş ama şok görüntülerle hiçbir şekilde gündeme damga vurama. Yıkılırsın.
Niye lan niye?
Yani Beren Saat'inki sevişme de Metin Akdülger'inki sevişme değil mi?
Buna bir cevap verirsin medya. Atiye bizi arkeolojiden mistisizme kadar uzanan yapısıyla birçok farklı etmeni sunuyor. Uçanlar, kaçanlar, aşıklar, katiller, gizemler, sırlar, bihterler, behlüller, bitmek bilmeyen sorular, ardı arkası kesilmeyen sürprizler. Ancak en güzel taraflarından biri ise söylemek istediğini 40 dakika içerisinde özgürce dile getirmesi ve şu an için hiçbir baskıya maruz kalmaması. Netflix'in Türkiye'de yaptığı projelerden sonra bir kez daha ayyuka çıkıyor ki rakı kadehleri blurlanmadığında, cinsellik yok sayılmadığında, yasak ve otosansür kapı dışarı edildiğinde bu topraklardan da olgun, realist ve nitelikli işler çıkması pekala mümkün. Yaşamın doğasına aykırı olan sansürün yalnızca dizilerimizi değil, Wikipedia gibi platformları da terk ettiği daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın.